Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, tel tel ayrılan şahane bir açma tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimle ilgili tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Hamuru için yoğuracağım kaba bir paket yaş mayayı ilave ediyorum. Dilerseniz tarif için bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Ellerimle ufaladıktan sonra üç yemek kaşığı kadar toz şekerini ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı da ılık sütümü içerisine ilave ediyorum. Eklemiş olduğum malzemeleri şeker eriyene dek spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Tarif için ben yaş maya kullanmıştım. Eğer sizler kuru maya kullanacaksanız kuru mayanızı öncelikle aktive etmeniz gerekiyor. Su ve su, su, süt ve şekerle birleştirdikten sonra kapağı kapalı bir şekilde bir beş dakika kadar bekletin. Daha sonra diğer malzemelerinizi ekleyebilirsiniz. Şeker iyice eridikten sonra hemen içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta akı, sarıları açmaların üzerine sürmek için ayırdım. Eklemiş olduğum malzemelerimi tekrardan şöyle kabaca bir karıştırıyorum. Daha sonra azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu içerisine ilave ettim. Yapmış olduğum tarif için toplamda altı su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı, ununuzun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Yapacağınız hamurun kıvamı oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun kıvamını daha yakından göstermeye çalışacağım. Hamur yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulamı alıyorum ve ellerimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tarz tariflerde hazırlayacağınız hamuru çok güzel bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Özlü bir kıvam elde edene kadar, pürüzsüz bir kıvama gelene kadar mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurun. Hamuru hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurduktan sonra hamurumu masaya alıyorum. Masada da bir üç dört dakika kadar bu şekilde toparlamaya başlıyorum.
Sizlerin de gördüğü gibi hamur hafif ele yapışıyor. Bu kıvamda olması yeterli olacaktır. Tekrardan hamurumu hamur yoğurma kabının içerisine alacağım. Mayalanması için üzerini streçle kapatıyorum. Ortam sıcaklığına göre yaklaşık kırk beş dakika kadar hamurumu dinlenmesi için, mayalanması için bu şekilde bekleteceğim. kırk beş dakikanın sonunda hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde hazırlayacağınız hamur işi tariflerinin mutlaka ön mayasını, havasını mutlaka alın. Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra bir kesme aparatıyla hamurumu eşit parçalara ayırıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum parçaları da eşit bir şekilde bezeleyerek kenara alıyorum. Tamamını bezeledikten sonra büyük bir tepsinin içerisine aldım. Üzerlerini bir fırça yardımıyla gördüğünüz gibi sıvı yağla yağlıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullanmanız yeterli olacaktır. Üzerine hava almayacak bir şekilde kapattıktan sonra yirmi dakika kadar bu şekilde tepsi mayasında bekleteceğim. yirmi dakikanın sonunda hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardılar. Hemen üzerlerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir çay kaşığı kadar tereyağından üzerlerine bırakıyorum.
Hazırlamış olduğum bezeleri teker teker açma işlemine başlıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Bu aşamada hazırlayacağınız açmalar kat kat ve tel tel olacaktır. Hamuru yırtmadan yeteri kadar büyüttükten sonra hemen silindir şeklinde sarıp kenara alıyorum. Bu şekilde de bir süre bekleteceğim. Açma şeklini vermem için daha kolay, işim daha kolay olacaktır. Kalan bütün hamurlarımı aynı şekilde şeklini veriyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bezelerin tamamını silindir şeklini verdikten sonra bu şekilde ellerimle uzatıp dolandırdıktan sonra uç kısımlarını bu şekilde kapatıyorum. Açma şeklini bu şekilde hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde şeklini veriyorum. Gerçekten yapılışı da çok kolay. Uç kısımlardan da herhangi bir açılma olmuyor. Bu şekilde doladıktan sonra uç kısmını birbirine bağlayarak tepsimin içerisine tamamını aldım. Tepsi mayası için üzerine temiz bir poşetle örtüyorum. yirmi dakika kadar bu şekilde beklettim. iki tane yumurta sarısını ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra fırça yardımıyla açmaların her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Açmalarınızın üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben haşhaş tohumu kullandım. Susam, çörek otu veya sade olarak da tercih edebilirsiniz. Açmalarımı bu şekilde hazırlarken de fırınımı da önceden ayarlamıştım. yüz seksen derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar açmalarımı fırına gönderiyorum. Yapılışı oldukça kolay. Dilerseniz sabah kahvaltılarınız için, dilerseniz çocuklarınızın beslenmesini hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli bir açma tarifi hazırladım bugün sizlere.
Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Pamuk gibi yumuşacık, tel tel ayrılan şahane bir açma tarifi hazırladım. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.